Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbim imanımızı kamil eylesin, doğru yoldan ayırmasın cümlemizi inşallah. Rabbim sabredenlerden olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim sabır kapısından, iman kapısından da cümlemizi ayırmaz inşallah. Rabbim şu zor günlerde cümlemize İslam adına cihat etmeyi nasip eylesin İnşallah. Ne diyor türküde? Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu, geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber, kırıldı gönlümün kanadı kolu. Ne oldu kardeş, ne oldu, darda mı kaldın, doluya mı düştün, darda mı kaldın? Antep'i, Maraş'ı başıma yıktın. Rabbim şu acı günlerde orada depremde vefat eden cümle kardeşlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır nasip eylesin. Hastalarımıza şifalar nasip eylesin. Vatanımıza birlik, beraberlik nasip ve müyesser eylesin. İslam'da birlik, beraberlik, kardeşlik nedir? Ayeti kerime ile beraber cihattır. Rabbim bu cihatta, bu mücadelede, bu birliktelikte cümlemize yardımlar etmeyi, mücadele etmeyi de nasip eylesin. Hadis-i şerifte diyor ki, ey Adem oğlu, damda yanan lambanın karanlık eve faydası var mı? Yok. Damda lamba yanmışsa, ev karanlıksa o lambanın o eve faydası yok. Lambanın nerede yanması lazım? Evde yanması lazım. İnsan oğlu, Rabbim cümlemize imanı kamili nasip eylesin. İnsan oğlu belli bir ömürle, belli bir ömürle ne yapmış? Yaratılmış. O ömrünün arasındaki günlerden sorumludur.
Doğdu, belli bir yaşa geldi. Rabbim imanla evlat yetiştirmeyi de cümlemize nasip eylesin. Bir yaşa geldikten sonra artık akıl baliğ olduktan sonra ölene kadar hayatımızdaki o damda, o evde lamba yanarsa bizim için faydası vardır. Biz öldükten sonra bıraktığımız mülkiyetin nedir? Bizim için bir faydası yok. Allah'a şükürler olsun. Dara düşen kardeşlerimizin yanında garibiyle, zenginiyle, ihtiyarıyla, genciyle koşan milletimiz var. Rabbim milletimize birlik, beraberlik nasip eylesin. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çirkin işlerinizin yanında iyi sözleriniz de bir fayda vermez. Bir insan uygulamada hep haram, günah, sıkıntı yapıyorsa ama söze gelince güzelini, iyisini söylüyorsa o da ona fayda vermez diyor. Uygulamayı güzel yapmak lazım sözde konuştuğumuz gibi. İşte insanoğlu diyor, ibadet ve işlerini de ancak Allah'ın rızasına göre yap diyor. Demek ki bir Müslüman attığı her bir adım, söylediği her bir kelime, yaptığı her bir telaffuzda Allah'ın rızasına göre yapmazsa, damda ışık yanıp evde o ışığı bekleyen bir insan gibi olurdur. Ey insanoğlu diyor, bil ki Allah ancak Allah için yapılmış olan ameli kabul eder. Demek ki bir Müslümanın amelinin kabul olup olmadığı ancak onun rızası dahilinde yapılmış fiillere bağlıdır. Rabbim ibadetlerimizde, söylemlerimizde, yaşam tarzımızda, hayır hasenatımızda kendisinden başkasının rızasını kalbimize nakşetmesin inşallah.
İnsanoğlu riyakarlığa meyilli bir insandır. İnsanoğlunda beğenilme arzusu vardır. İnsanoğlunda desinler arzusu vardır. Çünkü insanoğlunun nefsi sınav için yaratılmıştır. Rabbim sınavı kazanan kullardan olmayı nasip eylesin. İslam alimleri hayatı anlatırken iki şey de anlatmışlardır. Birincisi hayatın diyor imandan ibadettir. İkincisi de mücadeleden ibadettir. Birincisi imandan ibadet, ibarettir. İkincisi mücadeleden ibarettir. Zirvetü senamil İslamil cihadu fi sebilillah la yenaluhu illa efdaluhum diyor. İslam'ın en yücesi, en yüce vazifesi Allah yolunda yapılan bir iştir, mücadeledir diyor. İslam'ın, Allah'ın istediği en güzel vazife, Müslümanın üzerindeki en güzel vazife Allah için yapılan mücadeledir. Ona diyor Müslümanların fazilette en üstün olanı ulaşır. Rabbim cümlemize Allah için mücadele yapma arzusunu, isteğini, amelini, fiilini nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kimse Allah'a inanır, Rabbim iman kapısından ayırmasın. Peygamberini tasdik eder, Rabbim peygamberden de ayırmasın. Allah yolunda mücadele eder. Allah o kimseyi cennete direkt koyar diyor. Ama Allah'a imanı olacak, peygamberin yolundan gidecek, hayatı Allah için mücadelede olacak diyor. Eğer diyor Muhammed'in diyor sallallahu aleyhi ve sellemin nefsi yedi kudreti elinde olan Allah'a yemin olsun ki Müslümanlara zor gelmesinden korkmasaydım, Allah yolunda gazaya giden askerlerden hiçbir zaman ayrılıp geri kalmazdım diyor. Eğer Peygamberimiz kalmasaydı bize ne olurdu? Farz olurdu. Yine cihat farz mıdır? Farzdır. Cihatı ayette anlatırken neyle anlatıyor? Nefisle, malla, canla. Yani bir mümin her şeyiyle Allah yolunda olmayı. Evlat yetiştirmek de bir cihattır. Nefsi terbiye etmek en büyük cihattır ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle en büyük cihat nefsi terbiye etmektir. Malı Allah yolunda harcamak her adamın harcı değildir. Her insana zekat nasip olmaz. Belki vermek nasip olur ama zekat yerini alır mı orası şüpheli. Şu anda çok tehlikeli durum içerisine düşen Müslüman kardeşlerimiz var. Allah muhafaza eylesin. Bizim dinimizde yapılan yardımların Allah katında gizli olması lazımdır. Ama ne yazık ki en tehlikeli durumlardan bir tanesi, birine on kuruş verdiğimiz zaman elimizdeki o medya aracı olan telefonla resmini çekip o gariban aileyi perişan edercesine kendi dükkanımızın da resmi resmini sergilercesine eze eze bak şu garibanı ben doyurdum hesabına düştük. Allah muhafaza eylesin. Bu nedir? Allah'ın rızasının dışında bir şeyler beklemektir. Oysa İslam'da cihat nedir? Allah için yarışmaktır. Resim için, beğenilmek için, ticaret için yarışanlardan değil, Allah için yarışanlardan olmayı nasip eylesin inşallah. Müslüman diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin diyor Müslümanları teçhiz edip götüremediğim gibi onlar da kendilerinden yol esbabı tedarik edemiyorlar. Öyle de gariplik içindeler.
Bu sahabe-i kiram. Peygamberimiz buyuruyor ki onları diyor gazaya götüreceğim ama teçhizatlarını yapacak maddi güç dahi yok. Onlar da tedarik edemiyorlar. Sahabe-i kiram ne yapıyordu? Müslüman olur olmaz İslam devleti kalkınsın diye bütün variyetini İslam devletine, Allah yoluna harcıyordu. Rabbim öyle imana sahip olmayı cümlemize nasip eylesin. Benden ayrılmak da diyor onlara ağır geliyordu diyor Peygamberimiz. Ben onların o sefere geldiği zaman harcırahlarını karşılayacak gücümüz yoktu. Ben cihata gittiğim zaman sahabe-i kiramı götüremezsem onlara da o ağır geliyordu diyor. Ruhum elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda cihat edip öldürülmemi, sonra tekrar dirilip gaza ederek tekrar öldürülmemi, keza dirilip gaza uğrunda öldürülmemi arzu ederim. Peygamber peygamber iken Allah yolunda şehit olmanın davasındadır. Rabbim cümlemize böyle bir imanı nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha la yakbelu minel ameli illa ma kâne lehu halisen vebtagî bihi vecheh diyor. Allahu Teala'nın kabul etmeyeceği ameli anlatıyor Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azzallah halis olmayan, samimi olmayan, sadece kendi arzusunu tatbik etmek için yapılan, Allah'ın rızası umrunda olmayan ameli kabul etmez diyor. Boşuna onu da yapmayın diyor. Yani bir insan bir yere yardım verecekse bunun reklamını o gariban aileyi eze eze, onların resmini çeke çeke, Onları süründüre süründüre yapacaksa yapmasın diyor. Allah muhafaza eylesin. Ya da benim ticarethanem var. Ya şöyle bir resmini çekeyim de verdiğim hayrın internete koyayım da bak ki falanca nasıl hayır vermiş desinler de Müslüman hacının dükkanıdır, alışverişe gelsinler niyetiyle yapmasın diyor. Böyle hayırdan da Allah muhafaza eylesin. Ya da şu camiye namaza gidem de insanlarla tanışam da benim de dükkanımdan gelsin iki tane alışveriş yapsınlar şeklinde ibadet de yapmayın diyor. Allah muhafaza eylesin. Rabbim şu ezanlar yüzü hürmetine salih, halis, nasıl bir hayat istiyorsa öyle hayat yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Kur'an'la